Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ee, yine görevler yapacağız. Buradaki bütün, yani yapabildiğimiz bütün görevleri yapmaya çalışacağız. Mesela hangi görevden başlayalım? En çok hangi? Mesela bu. Bunu yapalım mı? Bunu seçelim. Ee, uzun zamandır ben video atmıyordum. Çünkü atmadım. Ben de bilmiyorum neden atmadığımı. Öyle. Benim takım arkadaşım oynamıyor ama. Oynasana. Alo. Neyse. Oha, o kim? Çabuk gir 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 gir. Bir dakika, şuradan gidelim. Şurada birileri var galiba. Lan. Kim o? Gel ya abi, iki dakikada öldü ya. Neyse. Biz de dumandan öleceğiz. Biraz kaçsak iyi olur. Koş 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 koş. Öleceğiz birazdan. Lan lan. Çabuk çabuk çabuk. Oha, nereye ışınlandı? Oo, Frank Frank var. Oy, çok iyi oldu bu. Al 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 al. Bence yani birinci olamazsak bile ikinci oluruz diye düşünüyorum. Çünkü bayağı iyiyiz. Yani şu anda bize sataşan yok. Aa, şeyden ölecek. Aa. Frank'i öldürelim. Frank miydi ya? Frank, Frank değil mi? Neyse, ortaya doğru gidek de. Bizi öldürmesinler sonra. Oo. Al al al, yükleri al yükleri. Abi bizim benim takım arkadaşım gerçekten bir şey yaramıyor bence. Hop hop hop, ne yapıyorsun? Öldüm ki. Ya benim takım arkadaşım gerçekten hiçbir şey yaramıyor bence. Neyse, en azından ikinci olduk, o da güzel. Aa. Hiçbir şey çıkmadı ya. Ben heyecanlandım.
Oynayalım. Bakalım bu sefer kimler gelecek. Oo. Abo. Bu ne la? Bunlar bizi döver. Yer bunlar. Koş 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 koş. Aa şöyle aa iki çıktık, görüyor musun? Oo, kavga var. Sakin olun kızlar, benim için kavga etmeyin. Ben burada iyi dursam iyi olur. Çünkü ölürüm yani. Bak bizim takım arkadaşım öldüğüm gibi. Bunlar birbirlerini yerken ben de beşlenirim. Ne? on bir yük mü? Oğlum haritada o kadar yük yoktur. Hmm, vay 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 vay, adamlara bak be. Lan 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 lan. Vallahi ben öleceğim galiba böyle gidişle. Kaç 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 kaç. Sadece onlar var. Kaç kaç kaç. Aa, ikinciyiz. Büyük ihtimalle ikinci olacağız. Kaç kaç kaç. Abo geldi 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 geldi. Abi öyle yani kazanmamız imkansızın yakını yani öyle. Oo, sushi. Ha. Aa, wasabi de geldi. Oha, acı. Kime gelecek? Pam. Bu wasabi gücü ne işe yarıyor ki? Ben anlamadım. Bakalım ne işe yarıyor Pam. Pam'in de hiç konuştuğum yok ha. İşte. Girelim bakalım nasıl bir etki var ya, etki yapıyor. Ne? Dünya şöhreti. Yok daha neler. Benim takım arkadaşım hiçbir işe yaramayan diyenler parmak kaldırabilir mi? Ben şu an kaldırıyorum yani. Bu ne lan? Bu ne lan? Lan hadi oynasana. Abi yok böyle bir şey ya.
Of of. Demek ki Pam'le oynamayalım. Oo, bunu oynayabiliriz. Elinde bir tane sopa, o herkese vururum. Oğlum bir sürü bildirim geliyor ya. He atlayayım da beni öldürün sonra değil mi? Yalnız şu anda en güzel bölge bizim bölge desem ne dersiniz? Büyük ihtimalle inanmazsınız. Ama bizim bölge. Çünkü buradan veya buradan hiç geçmiyor. Ama hiç geçmiyor. Bilmiyordunuz değil mi bu özelliği? Ya ben yeni öğrendim. Abo! Girebiliyormuş arkadaşlar. Sözümü geri almak zorundayım. Ya normalde geçebilsem seni şöyle alıp bir vursam mükemmel mükemmel olacak da. Aa, bir tane daha geliyor. Hazırlanın ve puan. Oy! Neydi la o? Var ya bize iyi yemek oldu ha. Aa, bize doğru gelecekler. Hazırlanın arkadaşlar, hazırlanın. Bir bakmışsınız ki birinci olmuşuz. Birinci olmuşuz. Kim bilir. Bir dakika, oyn- oyn- oynatmam gerekiyor. Abi bu hile. Hadi gelsene gelsene, gel gel gel. Oha, benim takım arkadaş öldü. Ben öldüm. Şöyle en köşeye saklandım. Oğlum nerede doğdum? Oha diyorum. Ya bunlar ne la? Güzeldi. O harita güzeldi ama bizim e, oynamamız sayesinde çok da güzel değildi. Abi ben de güzel bir yere ışınlanacağız sandım ya. Gittik ta en kötü yere ışınlandık. Aha. Şimdi hop hop hop. Siz niye geliyorsunuz benim bölgeye? Ya kedicik. Yürü lan biraz. Kedicik.
Ya sen gitme ya. Hadi bakayım. Hoppa. Ne yaptım lan? Üf. Beni böyle var ya tebrik mebrik etmeniz gerekiyor normalde ama işte tebrik etmiyorlar. Oğlum hadi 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 hadi. Hadi yürüyün bakayım, yürüyün bakayım. Daha çok ben yürüdüm ama. Neyse olur, öyle onlar da olur. Olur olur, yeriz yeriz. Aha, opidik. Bakalım bir şey çıkacak mı acaba? Çok da endişelenmiyorum yani heyecanlanmıyorum çünkü bir şey çıkmayacak. Bundan çıksın. Ne yapayım? Bundan karakter çıksın. Ne yapabilirim? Başka videolar yayınlarım. Oyun videosu değil. Neyse boş ver ya, yine de yayınlarım ben. Bakayım, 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 bakayım. Neyse arkolar bugün ya da yani görüşürüz kısacası. Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Like atın, abone olun. Bir daha like atın, bir daha abone olun. Her şeyi yapın. Bye.